Arkadaşlar merhaba. En son videomu geçen yıl atmıştım. Gezen tavuk videoları çekiyordum. Hatta kümesimizde 900 tane hayvanımız vardı. Yumurtasını alıp satıyorduk. Ondan sonra ara verdik. Dışarıdan alıp satmaya başladık. Şimdi ise tekrar tekrar yumurta üretmeye başlıyoruz. Öncelikle size şöyle bir çiftliğimi göstereyim. Şurada ağaçlarım bayağı büyümüş. Bayağı uzun zamandır da gelmemiştim çiftliğe. Yeni yeni düzenliyoruz. 3 odadan oluşuyor biliyorsunuz zaten ama farklılıklar oldu. Şöyle göstereyim. Bir tane horozumuz var. Şu iki tane tavuk yaşlı. Öylesine almıştık. Bunlar da yarkalarımız. Bunlar yakında yumurtlamaya başlayacak. Şöyle gösterelim. Bu arada yemin fiyatı bugün için 520 TL 50 kilosu, yani bir çuval yemin. Ama büyük ihtimalle bu hafta 600-650 lira falan olacağı söyleniyor. Yani olabilir. Şöyle göstereyim. Bu odada toplamda 5 tane yemlik var. Şöyle nipel suluklar var. Bunların biraz ayarlanması gerekiyor bu arada. Bir basınçlarına bakalım. Gayet iyi. Şurada 18'li folluk var. Birkaç tane içerisinde eksik ama böyle 100 tane tavuğa yeterli olabilir. Bir yan odamız var. Oraya geçelim. Şöyle. Burada uyuyan bir tavuk. Burada da 3 tane yemliğimiz var. Buraya 2-3 tane daha yemlik takılacak. Nipel suluklar var. Fazlasıyla yeterli. Yani bu odaya 300 tane tavuk koyduğumuz zaman, yani karşılıklı iki odaya yeterli olabilir. Şurada bir tane 24 saat çalışan fanımız var. O fan sürekli çalışacak. Şöyle geri çıkayım. Hava alması için orada fan var. Burada cam var. Onun haricinde şöyle iki tane daha burada büyük camımız var. İçerideki ışık sistemi ise sabah 7'de açılıyor otomatikmen. Akşam 10'a kadar yanıyor. 10'da kapanıyor. 10'da kapanmasının nedeni akşam 10'a kadar yem yedirmek için tavuklara. Yani ne kadar yedirebilirsek o kadar daha verim alırız. Hayvanların rahatı yerinde olur. Daha çok yumurta alırız. Onun haricinde bahçemiz zaten yemyeşil. Tavuklarımız bu şekilde dışarı çıkıyor. Bir de paketleme odamız var. Ondan önce şöyle göstereyim. Şurada bir çardağım var. Arkada dereye sıfır. Şurada bir değirmenim var. Burada işte ağaçlarım, bahçem. Bu temizlediğimiz, içeri temizlediğimiz çuvallar dışarı çıkarttık. Bir de şurada paketleme odası var. Bunu yeni yeni yapıyoruz. Birazcık dağınık içerisi. Şuraya bir tane masa attık. Paketlemeyi bunun üstünde yapacağız. Şurada boş viyollerimiz var. Burada da viyollerimiz var. Bu tabii temizlenecek biraz daha. Bu basınç için regülatör burada. Kümese giden su sistemi. Onun haricinde şöyle bir tane ufom var. Paketlemeyi burada yapmayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim.
Onun haricinde çok ekstra bir şey yok. Yeşil bir bahçe, bir çardak. Binayı göstereyim bir size uzunluğunu. Belki küçük gelmiş olabilir. Buradan başlıyor. Şöyle sonuna kadar kümes. Üst katta ev var. Tabii kullanmıyoruz şu an için. Öyle gösterelim. Tavuklar daha yeni yeni dışarıya alışıyor. O yüzden fark etmişsinizdir, çıkmıyorlar. Tavuk cinsi Lohmann. %90, %95 verim alabileceğimize inanıyorum bu tavuklardan. Çok iyi bakarsak. Bana sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yardımcı oluruz. Bu işi yapmak isteyenler, kar, zarar ilerleyen zamanlarda anlatırız. Piyasa şu an yerinde olmadığı için sürekli değişkenlik gösterecektir. Ama sonunda bir şeyler herkes kazanır. Yapmak isteyenler varsa arkadaşlar bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı işler.